Nevşin Mengü'den Kılıçdaroğlu'na. Gazeteci Nevşin Mengü, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol arkadaşlarına yaptığı ikinci çıkışı yorumlarken söylediği "Kendi partisini ikna edemeyen, bütün kamuoyunu nasıl ikna edecek kardeşim o zaman" sözleri dikkat çekti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun partililere yönelik yaptığı çağrı siyasetin gündemine oturdu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun "Artık karar verin, bu halk düşmanlarını beraber yenecek miyiz, yenmeyecek miyiz? Benimleyseniz benimle olduğunuzu da artık hissetmek istiyorum. Sırtımı size yaslayacağımı bilmek istiyorum" şeklindeki partisine yönelik çağrısı Fox TV'de ekrana gelen Orta Sayfa programında değerlendirildi. Programın yorumcularından Nevşin Mengü, Kılıçdaroğlu'nun bu çağrısını yorumladı. Mengü, yorumunda "Ben de şu soruyu sorayım. Kendi partisini ikna edemeyen bütün kamuoyunu nasıl ikna edecek kardeşim o zaman? Herkes tweet atıyor Kılıçdaroğlu diye. Daha siz kendi partinizi ikna edemediyseniz bütün Türkiye'yi nasıl ikna edeceksiniz ya" ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.